Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün PlayStation 4'te biliyorsunuz ki top açılımında Forlan'ı bulup fulllemiştik. Bugün sadece Forlan bize eşlik etmeyecek. Kapakta da gördüğünüz gibi David Beckham sağ tarafta 101. Oyunda bu hafta gelenden daha iyi olan kart. 101, Forlan 99. Scholes var şurada, Campbell'ın arkasında, kafasında kalıyor. Kel kafasında görünmüyor. Scholes'umuz ve Park'ımız var. Toplam 4 tane ikon. Manchester United ikonu ile birlikte maça çıkacağız. Bakalım nasıl olacak bu Forlan'ın ilk maçı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Forlan analizi yapmak gerekirken Forlan sadece atan değil attıran da bir oyuncu. Pasör bir oyuncu. Tek pas özelliği var. Hatta şuradan hemen kontrol edelim. Şöyle kartın özelliklerini gösterdiğimizde tek pas, ara pası, dengeli pas gibi aslında sadece şutör değil pasör ve tiki taka oyununa elverişli bir oyuncu. Bakalım bugün ne kadar faydalı olacak bize, ne kadar oynayabileceğiz, bunu birlikte göreceğiz. Bu arada toplardan neleri çıkardınız yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Ve hala abone değilseniz kanala ne bekliyorsun be kardeş? Ve stat tıklım tıklım. Forlan'ı deniyorsak Wembley'de deneriz. Çünkü Wembley bize uğurlu geliyor. İnşallah Forlan da gelecektir. İnşallah Messi yine rol çalmaz. Park. Şimdi Messi aldı topu. Messi gidiyor. Pasını verdi. David Beckham ilk şutun günah olmayacağını biliyorum. Bek adamı nerede? Cafu nereye gitmiş anasını satayım. Şimdi girdik içeri. Gol pozisyonu. Beckham ortaladı. Arka taraf Forlan. Olmadı. Sirigu uzun gönderdi. Offside bekliyoruz. Scholes vurdu. Şimdi Cafu. Cafu attı pasını. Beckham'a olmadı. Kapat. Yani Forlan'ın ilk maçında da kaybetmek istemem. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Scholes aldı Park. Park tekrardan Park'ta. Kanadı çok iyi gördüm. Şimdi Beckham gol pozisyonu. Penaltı. Aha! Şansa Beckham'a takıldı. Uzun gönderdi. İndirdik. İndirdiğimiz yerde gül bitecek şimdi. Eyvah. Uzun bir top. Çok iyi gördü. Lionel Messi. Orta. Son anda savunma. 10. dakikadayız arkadaşlar. 10. dakikada. Forlan'ı görmek istiyorum ben. Forlan'ı. Pas. Hector Bellerin ortaya açtık. Campbell vurdu. Atak devam edecek. O golü yeseydin. O bak ilk önce o kaskı çıkarırdım. Güzelce hani böyle yavaşça soyarsın ya. O kaskı çıkarırdım. Ve seni gerçekten o beyin damarlarını tek tek emcüklerdim. Eğer bu golü yeseydin. Bunu gerçekten yapardım. Orta. Gol pozisyonu Peter Cech aldı. At oğlum. Çok iyisin. Lionel Messi. Göğüs kontrol. Şimdi döndü. Pasını verdi. Orada ara top verecek. Forlan'ın kaçışa bakın. Forlan'ın kaçışa bakın. Şimdi içeriye. Diego Forlan. Diego Forlan.
Diego Forlan. Oğlum ters ayakla ne yapıyorsun oğlum sen? Buradan başlayalım şöyle. Yalnız hala aklım Forlan'ın golde ya. Ne yaptı öyle? Verdik pasımızı Patrick Vieira. Kanatta şimdi Davis. Davis pasını verdi. Şimdi orada Forlan çok iyi. Pasör yeteneği çok iyi arkadaşlar. Bakın burada kim var? Bakın burada. Scholes. O topu tekrardan Forlan'a verir misin? Bu maçta rol çalmanızı istemiyorum. Bu maç Forlan'ın maçı. Takımı bir tık ileri aldım. Aldık tekrardan. David Beckham. Pası çok güzel. Scholes Park'ı gördü. Park şimdi içeriye gol pozisyonu. Diego Forlan gidiyor. Forlan attı çalımı. Suratıma vuruyor ama. Tamam o zaman ben de vurayım hoca. Var mı böyle bir şey ya? İçeriye eyvah eyvah. Aldık Patrick Vieira'yla. Peter Cech. Eyvah Peter. Peter topa doğru koşacaksın Peter. Peter topa doğru koşacaksın. Topa. Top orada.
Bağırmayan taraftar gitsin gitsin.
Arif.
Burası sinema, tiyatro değil.
Arif. Arif.
Aldık. Diego Forlan. Pas. Şimdi araya. Gol pozisyonu. Vur lan. Oh be. Yalnız Forlan yakıyor. İnşallah isteyenlere çıkmıştır arkadaşlar. Aldım topu. Şimdi verdim. Artık offside'den çıkarsan. Messi. İki adamla öpüştü orada. Kaydım. Kapat. Gol pozisyonu. Aldım. Verdim. Ekonomiye can verme zamanı. Verdik pasımızı. Bak bak Forlan nasıl kanadı açılıyor. Görüyorsun değil mi? Bak. Forlan. Forlan gidiyor. Forlan. Penaltı. Bas bas. Aldım. Cafu. Cafu pasını verdi. Şimdi içeriye gol pozisyonu. Verdim tekrardan Forlan'a. Geçer. Daha öncekiler gibi bu da geçer. Bas. Müdahaleyi yaptık. Campbell. Yine aldık. Ya Allah'ım hadi ya. Şimdi Beckham önündeki boşluğu değerlendirecek. İçeriye gol pozisyonu. Şimdi Diego Forlan. Hata bendeki adamda problem yok. Bak elimiz o kadar kare X'e alışmış ki anasını satayım. Topun başında Forlan var. Adam duran top korner bile kullanıyor la. Helal olsun. Beckham'ı çektik. Şimdi attım. Forlan düzeltti, vurdu. Yemin ederim gol oluyordu ya. Bas. Orada maç mı biter hoca? Allah'ını seviyorsan orada maç mı biter? Verdik.
David Beckham. İyi top. Pasörlüğünü kullan. Şimdi Messi içeriye. Gol pozisyonu. Kaf. Bitiricilerini hani 93'tü senin? Aldı. Park ortaya. Scholes. Ortada büyük bir boşluk. Geçti. Bir pas daha. Cafu sakin. Çalımı attı. Cafu gidiyor. Arka tarafta boşluk. Ortaya açtı. Forlan. Atak devam edecek. Allah kahretmesin. Bas. Uzun gönderdi. Scholes aldı. Scholes pas. Şimdi orada Beckham. Gol pozisyonu. Beckham. Direkt. Kaçıncı direkt bu? Attık. Şimdi Park. Olmadı. Şimdi kontra şansı. Pas. Uzun gönderdi. Son çizgiye indi. Ortayı açtı. Sakin. Verdim pasımı. Şimdi Campbell. İyi top. Attık. Harikasın. Scholes çok iyi gördü. Şimdi orada Beckham var. Beckham pas. Cafu ortayı çok iyi gördü. Döndü. Attı. Park. Ya sokarım direğine şimdi ha. Allah belanı versin, sokarım senin gibi oyuna. Verdik pasımızı. Cafu içeriye doğru. Gol pozisyonu. Girdi. Pasını verdi. Şimdi Park. Park vurdu. Olmadı. Atak devam edecek mi? Olmadı. Evet al o top. Evet alabilirsin onu. Verdik. Şimdi Lionel Messi. Messi pas. Forlan. Forlan baktı. Patrick Vieira'nın orada işini alan. Patrick Vieira'nın işi buymuş. Patrick Allah'ım ya Rabbim ya. Cafu çıkıyor. Hakimi giriyor. Oraların hakimi hakimi. Nasıl bir şeydir bu abi? Kaç tane direk ya? Şöyle baktık. Orta. Hakimi yeni girdi. Aldım. Beckenbauer. Scholes. Scholes pas. Şimdi içeriye gol pozisyonu. Diego Forlan. Diego Forlan top dışarıda. Campbell vur. Vurduk. Scholes aldı. Pasını verdi. Şimdi Park içeriye gol pozisyonu. Eyvah eyvah. Pas. Müdahaleyi yaptık. Ara top aldık. Karışır. Campbell aldı. Biz mi yaptık faulü? Ya Allah senin cezanı vermesin hoca ya. Ya hakikaten yazık. Şu oyuna var ya girmememin sebebini her maçta daha çok anlıyorum ya. Her maçta daha çok anlıyorum ya. Yemin ederim daha çok anlıyorum. Attık pası. Park geçmedi. Atak devam ediyor.
Yahu yeter artık. Allah'ını seviyorsan yeter ya. Hakimi. Hakimi pas. Şimdi bir pas. Messi gidiyor. Lionel Messi gidiyor. Pasını verdi. Forlan. Diego Forlan. 3-2. Diego Forlan. Momentumu da yendi. Rakibi de yendi anasını satayım. Kapat. Alırım. Alırım dediysem alırım. Şimdi bir pas. Forlan. Çok güzel bir top. Bu arada Forlan'ın şunu fark ettim. Pasları gerçekten çok iyi. Şimdi döndük. Pasımızı verdik. Orada Nedved. Nedved vurdu kaleci. Park. Park geberdi. Messi finali böyle mi yapıyor oğlum? Ha? Pas. Chilwell. Chilwell. Pasını verdi. Şimdi Nedved içeri girdi. Gol pozisyonu Pavel Nedved. Pavel Nedved. Momentumuna da sokarım senin. Oyun gibi. İşte bu. İşte bu 4-2. Maçta artık son anlar. Uzun gönderdi. İndirdik. Verdik. Bir pas daha. Messi pasını verdi. Park pas. Nedved gidiyor. Nedved gidiyor. Senin var ya. Senin. Verme verme. Verme. Pavel Nedved. Pavel penaltı değil mi? Pavel Nedved. Bu senin var ya bu. Böyle bak haşırttı blackboard. Haşırttı blackboard. Haşırttı blackboard. 5-2. 17 direk. 26 kaleciyle karşı karşıya. 38 ceza sahasına orta. 67 tane offside girişimi. Ama maçı kazandık. İlk maç önemli bir maçtı. Sizce Forlan performansı nasıl? Ben çok beğendim ama şunu dipnot olarak söyleyeyim. Bu maç yükselişte geldi bir de. Ama şunu net söyleyeyim. Tamamıyla pasör bir adam. Bak çok iyi. Ve ilk golü tekrar dönüp videoya izleyin. İlk gol çok fenadı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.